Evet arkadaşlar, yeni bir ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü tanıtacağım ürünümüz Bosch'un 41 parça matkap ucu. Aynı zamanda içerisinde bu 41 parçanın içerisinde bits uçlarımız var. Uzatma ucu var. Ahşap yontma veya delme uçlarımız var. 16 milim, 22 milim ve 32 milim. Burada bir countersink yani havşamız var. Ve uçlarımız var. Beton uçlarımız, metal ve ahşap uçlarımız ve hediye olan ekstra 41. parça. Genelde bu 40 parçadan oluşan bir takım. Ama bu 41. takım, yani tornavida uçları taktığımız bu tornavida sapımız, bu hediye 41. parçamız. Kutumuz böyle bu şekilde geliyor. Yine arkada hepsinin 4 mm, 5, 6, 7 mm beton uçları olduğu, 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5 mm beton, demir uçlarımız olduğu ve ahşap uçlarımız 4, 5, 6 ve 8 mm ahşap uçlarımız var. Bunları kaç milime kadar, yani bu uçların şurada mesafesi var. Onları da yazıyor. 4 milimlikte mesela 75 mm, 7,5 santim beton delebilirsiniz. 5 mm ile 85 mm 2000 devirde ve 6 milime 100 mm yani 10 santim, 7 mm'de yine 10 santim beton delebilirsiniz. Diğer özellikler de burada yazılı. Burada da devir, matkabımızın devir sayısı yazılı. Evet, 4, 5, 6 mm ahşap delme ucu ve 16, 22, 32 mm yine ahşap oyma, yontma ucumuz var. Uzatma 60 mm yani 6 santim uzatma var. İçine mıknatıs var. Ve havşamız var. Bits uçlarımız var. Onlar da 16 tane. Açalım şöyle kutumuzu. Evet, mıknatıslı bir tornavida sapı. Uçlarımızı gördüğünüz gibi çok güzeller. 4, 5, 6, 7 milimetre. 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6 ve 6,5 milimetrelik demir uçlarımız ve 4, 5, 6, 8 milimetre ahşap uçlarımız. Biz uçlarımızı, yani matkap uçlarımızı, tornavida uçlarımızı inceleyelim.
S4, S6 düz tornavida ucu, PZ1, PZ2, PZ3 normal ahşap uçlarımız. Şöyle vidasıyla göstereyim. Şuradaki işaretleri görüyorsunuz değil mi? Artının yanında. Evet, şurada da aynı işaretler var. Bu uçlar bu olmadı. Demek ki bir büyüğü. Evet, tam olarak oturuyor. Ama akıllı vida ucu alırsak yalama yaptırır eğer sıkıştırırsak bununla. Bu uçlar ise PH1, PH2, PH3. Bunlar ise akıllı vidalar için uçlarımız. Evet. Bunlar vidanın üzerinde de olduğu göründüğü gibi herhangi bir şuralarda işaret yok. Ama ahşap vidalarında şurada işaretler var. Çizikler var. Aynı zamanda ahşap vidaları sıkıştırdığımız uçlarımızın şurasında bir küçük bir çıkıntı görüyorsunuz. Düz uçlarda, yani akıllı vida uçlarında, bu çıkıntı yok. Bu ahşap vidalar için, bu akıllı vidalar için. Tork uçlarımızı ve alyan uçlarımıza geçelim. Evet. T15, T20, T25 tork uçlarımız var. Alyan uçlarımız H3, H4, H5, H6 ve S7 düz tornavida ucumuz var. Uçlarımız da bu şekilde. Havşa ucumuz. Havşa ucumuzun kullanımını da gösterebiliriz. Böyle uzatabilirsiniz. Daha da uzun olabilir. Bu buna uymadı. Evet. İçerisinde dönüyor. Buna uygun değilmiş. Direkt matkaba takılıyor. Elle zaten çevirmeniz mümkün değil. Yüksek devirde ahşap boyabilmeniz için. Ama biz uçlarımız gördüğünüz gibi mıknatıslı. Evet. Bu da aynı şekilde mıknatıslı. Bu da mıknatıslı.
Evet, şimdi havşa ucumuzu ne işe yaradığını kısaca anlatalım, gösterelim. Ahşabımıza vida atacağız. Vidamız, şarjlı matkabımız. Şimdi buraya bunu atmak için önce bir delik atıyoruz. Açıyoruz. Ahşap ucumuzu alalım. 4 milimetre. Şimdi vidamızı buraya attığımız zaman vidamızı sıkıştırdığımız zaman şurada gördüğünüz gibi vidamızın tepesi dışarıda kalıyor. Burada devreye havşa giriyor. Yontuyoruz. Ölçüyoruz. Daha olmadı. Evet. Vidaladığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir çıkıntısı olmuyor. Hatta biraz daha gördüğünüz gibi tamamen dümdüz oluyor. Evet. Bu işe yarıyor havşa ucu. Ürünümüzü tanımış olduk. Şöyle ürünümüzü kutuyu kapattığımız zaman şöyle küçük bir çanta haline dönüşmekte. Taşıması çok pratik bir çantaya dönüşüyor. İstediğiniz yere sığdırabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. İyi günler.